Evrimcilerin Homo erectus, Homo ergaster, Homo sapiens arkaik gibi hayali sınıflamalara dahil ettiği fosillerse gerçekte farklı insan ırklarına aittir. Bu fosiller incelendiğinde iskeletlerinin günümüz insanından hiçbir farkı olmadığı görülür. Aradaki tek fark kafatasındaki bazı yapısal değişikliklerdir. Ama benzeri farklar bugün dünya üzerinde yaşamakta olan farklı insan ırkları arasında da görülmektedir. Ünlü evrimci paleontolog Richard Leakey, Homo erectus grubuna dahil edilen kafataslarıyla modern insan arasındaki kafatası farklılığının sadece bir ırk farklılığı olduğunu şöyle kabul eder. Bu farklılıklar bugün değişik coğrafyalarda yaşamakta olan insan ırklarının birbirleri arasındaki farklılıklardan daha fazla değildir. Tüm bu bilimsel gerçekler karşısında evrimcilerin tek dayanağı ise yanıltıcı propagandalardır. Hiçbir bilimsel temeli olmayan insanın evrimi senaryosu, evrimci kaynaklarda yayınlanan hayali çizimlerle topluma telkin edilir. Bu çizimlerde kıllı vücutlara ve maymunsu yüz hatlarına sahip olan yaratıklar ufak tefek insansı motiflerle bezenir. Böylece insan-maymun arası hayali ara formların gerçekten bir zamanlar yaşadığı izlenimi verilir. Kimi zaman bu hayali yaratıkların sosyal yaşamlarından kesitler sunan çizimler bile yapılır. Bu aldatıcı çizimler ard arda dizilerek insanın evrimi senaryosu toplumun bilinçaltına kazınır. En ünlü bilimsel yayınlarda bile rekonstrüksiyon adı verilen bu tür göz boyamalara ve bunlara dayanılarak yapılan hayali soy ağacı çizimlerine sıkça yer verilir. Evrimcilerin hayal gücü sadece gerçek dışı çizim ve maketlerle sınırlı kalmaz. Daha da ileri giderek hayali yarı insan yarı maymun canlıların rol aldığı filmler bile çevirirler. Oysa tüm bunlar tamamen bir aldatmacadır. Eldeki tek delil genelde birkaç kafatası parçası ya da kaval kemiğinden fazla bir şey değildir. Kemik kalıntılarından yola çıkarak bir canlının saçları, derisi, gözleri, burnu, kulakları, dudakları ve diğer yüz hatları konusundaysa karar verilemez.
Evrimcilerse fosil kayıtlarında iz bırakmayan bu yumuşak dokuları teorilerinin gereklerine göre şekillendirir ve atölyelerde hayali rekonstrüksiyonlar yaparlar. İnsan gözlerini maymun iskeletlerine yerleştirir, bunları diledikleri gibi dokularla kaplar ve insansı bakışlara sahip olan maymunsu yüzler oluştururlar. Harvard Üniversitesi'nden Ernst Hooton bu çizim ve maketlerin hiçbir bilimsel değeri olmadığını şöyle açıklar. Bir kafatasını aynı yorumla bir maymuna veya bir filozofa benzetebilirsiniz. Eski insanların kalıntılarına dayanarak yapılan bu tür canlandırmalar hemen hiçbir bilimsel değere sahip değildir ve toplumu yönlendirmek amacıyla kullanılır. Kısacası tüm bu evrimci çizim ve maketler sadece birer aldatmacadır. Evrimciler bu konuda o denli ileri gitmektedirler ki, aynı kafatasına birbirinden çok farklı yüzler yakıştırabilmektedirler. Zinjanthropus adlı fosil için çizilen birbirinden tamamen farklı üç ayrı rekonstrüksiyon, evrimcilerin sahte maskeler üretmekte ne denli ısrarlı olduklarının ünlü bir örneğidir.